Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Arkadaşlar merhaba. Hepiniz Lanetli Oyun kanalına hoş geldiniz. Birkaç tane troll kestim. Videosunu almak istiyorum. Hemen hızlıca slota giriyorum gördüğünüz gibi. Arkadaşlar herhangi bir drop aldığımda videoyu yine duraklatırım. S C'leri demin basmıştım, on dakika olmuş. Daha bir dakika oldu arkadaşlar. İlk ezik busumuzu aldık. Güzel, hızlıca devam ediyoruz. Bir de S T R kağıdı aldık. Güzel. beş dakika daha geçti. Şimdi çitinle buz falan atar. Devam ediyorum. Arkadaşlar şöyle göstereyim. İlk busumuzu aldık. Yani üçte üç kağıt attı desem yeridir. Şöyle göstereyim. Çok olmadı. Peş peşe aldık hep kağıtları ama gösteremiyorum. Geçmiş. Evet, şurada ilk busumuz. Süreden de gösterebilirim. on dakika oldu. Bunları aldık arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir ezik buz daha aldık. Bunlar para etmiyor ama işte atıyor slot. Arkadaşlar şu an droplar düştü biraz. İlk Rogue Çitin kolluğumuzu aldık. Güzel, bunu da buraya koyuyorum. Buz falan alamadım daha. Yeni S C'leri bastım. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar aradan beş saniye geçti geçmedi. Bir de pres çitin aldık. Güzel. Devam edelim bakalım. Umarım güzel droplar alırız. Çok lag var oyunda şu an.
Evet arkadaşlar. Şöyle beş dakika geçti. İlk besimizi de aldık. Besle bu her zaman yan yana koyuyorum. Uğur getirdiğine inanıyorum. Güzel. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bir dakika geçti ve Monster Stone aldık. Güzel. Bunu da buraya indiriyoruz. Gerçi drop atmıyor ama olsun. Arkadaşlar anlamadım gitti. Bir tane daha buz aldık. Yani droplar birbirini mi kovalıyor desem. Bakayım M S'yi bulabilecek miyim? Ya üç tane kestim ya dört tane. Ya şöyle göstereyim. on bir dakika içinde arkadaşlar bir M S, bir B S, bir buz aldık. Süper yani. Devam ediyoruz. Şöyle göstereyim busu yine. Arkadaşlar bir ezik buz daha aldık. Güzel güzel. Kaç dakika oldu? on sekiz geçiyordu. iki dakika oldu. Arkadaşlar görüyorsunuz bir dakika içinde bir çitin daha aldık. Donluk aldık. Güzel. Farm'a devam ki. Arkadaşlar aynı dakikanın içinde bir buz daha aldık. Şöyle göstereyim. Donluğu şu an almıştık. Bir tane daha buz aldık. Ana oraya bakarken X P öldü. Lanet olsun. Neyse R P R'mizi yaparız. Çöp atmıyor slot. O da acayip bir tarafı. Şöyle hızlıca R P R'mizi yapalım. Ok alalım ok. iki bin sekiz yüz tane alalım. Şunu şuraya sallasak. Bunu burada bırakacağız. Bakayım görebilecek miyiz? Arkadaşlar burada busu almışız. Trollara çok damage attığımızdan dolayı herhalde diğer kutu gözükmüyor galiba. Evet bakın. Çitini almışım. Bir tane kesmişiz arkadaşlar. İki tane kesmişiz. Üçüncüyü de busu almışız. Hemen hızlıca slota geçiyorum. Şöyle bir loop açalım.
Şu an arkadaşlar ortalama otuz iki dakika falan. Evet. otuz iki dakika falan oldu. Veya otuz yedi dakika falan oldu. üç çitin, bir M S. M S'yi şöyle koyalım. Şu okları da şuraya alalım. üç çitin, bir M S, bir bes, üç buz, iki ezik buz, S T R almışız. Ya güzel aslında. yedi yüz K'dan nakit kasmışız. Şuradan pot alalım biraz. Yani bugün çara dokuz çitin aldık arkadaşlar. üç parça. Kafalık, göğüslük, kolluk. iki tane üç favorini aldık. Yani bir şeyler de alacağız bakalım. Yavaş yavaş yapıyoruz çarı. Tahminen donluğunu da ayarlarız da ayakkabı çok pahalı. sekiz G B koyuyorlar. Bu üç parçayı uygun aldık. Yakaladıkça alacağız arkadaşlar. Aa, bunu keselim. Bunda bir bus vardır şimdi şansımıza. Tüh, boş çıktı. Şöyle Atros'u oynayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takılar düşük olduğu için fazla damage çıkartamıyoruz. Üf, uğraşılmaz bununla ya. Sal gitsin. Aa, öldürdüler neredeyse. Trollere geldim arkadaşlar. Hızlıca devam edeceğim. Drop alınca videoyu açarım. R P R'miz on dakika kala gelmişse arkadaşlar. Arkadaşlar bir ezik boost daha aldık. beş dakika geçti. Şimdi çitin zamanı. Çitinler de birazdan gelir tahminen. Evet arkadaşlar. Söylediğim gibi çitin kolluğumuz geldi. Şimdi beste sıra. Hadi bakalım.
Bir de bes alırsak efsane olur. Arkadaş abone olmuş. Teşekkür ederim. İyi oyunlar. Evet arkadaşlar, dört dakika oldu. Bir ezik boost daha aldık. Bes bekliyorum. At şunu artık. Arkadaşlar aradan bir dakika geçti geçmedi. Bir tane daha aldık. Ama hep ezik boost atıyor. Anlamadım gitti. Arkadaşlar çok geçmedi. Bir çitin daha aldık. Bugün çitin günü ya. Allah bes yok. Bus yok. Al çitini idare et diyor resmen oyun. Arkadaşlar R P R'mi yaptım slota giderken. Atros kestim bir tane. Bundan da ezik bus attı. Anlamadım gitti ya. Ya totale vurduğumuz zaman aslında şu an farm fena değil. Yani yaklaşık olarak şu an bir saate yaklaştık. üç beş parça çitin aldık arkadaşlar. Yani bir M nakit kasmışız. Bu space. Fena değil aslında ama işte. Yani slota geçelim yine. S C'ler bitince videoyu kapatırım. Yoruldum çünkü biraz. Farmı bitirmek üzereyim ve ilk gleve attı. Hele şükür bir çöp görebilirdik. Şöyle devam edelim. yedi dakikamız kalmış arkadaşlar. Bu da dolunca bir saat yirmi dakikalık farmımız dolmuş oluyor. Arkadaşlar otuz saniye geçti geçmedi. Bir boost daha aldık. Güzel. İyi bakalım. Glevi de aldık. Bir tane daha boost aldık. Bes almamız lazım ya. Bes çok para ediyor bu aralar. Bes lazım. Hadi ağzımıza getirelim. Bes istiyorum troll. Bes ver lan bana.
Dropları açtılar galiba arkadaşlar. Bus'un peşine bir tane de glav aldık yine. Acaba devam mı etsem farma ama çok da yoruldum bilmiyorum. Duruma göre bakacağım. Şu Volt bir gitsin. Arkadaşlar bir tane daha int kağıdı aldım. Anlamadım ne oluyor. Herhalde galiba farma devam edeceğim gibi duruyor. E çünkü şu an gördüğünüz gibi iki dakikada bir buz, bir tane ezik buz, iki tane glav aldık. Arkadaşlar bir de çitin bot aldık. Şöyle göstereyim. iki dakika geçti şu an. Efsane. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar bir tane de mage çitin aldık. Güzel. S C'lerimiz de bitti. Hızlıca bir town alalım. Ondan sonra M S'ye gireriz. Şöyle bir R P R yapayım. Aslında fena da geçmedi ama biraz daha da iyi olabilirdi. Sonuçta Troll Ad-, Adrian'ın en iyi slotu bence. Şu kapıları bir düzeltemediler ya. Lanet olsun ya.
Yok mu bize bir çift drop atman? Yine baş attı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu glevler. Gerçi bunlara basarız ya. Aman satalım gitsin. Diyecektim diyemedim. Arkadaşlar şöyle glevleri şu kağıda satayım. İşime yaramaz. Şöyle beş yüz kırk K geldi üstümüze. Arkadaşlar şimdi hemen hesabı çıkartalım. M S'den drop alamadık. Şimdi üzerimizde bir nokta yetmiş beş M var. Bu nakit parayı zaten sıfırlamıştım. Bir B E S var arkadaşlar. üç M'den B E S'ler satılıyor. Artı üç M dört yetmiş beş yapar. bir buçuktan buslar gidiyor arkadaşlar. altı M'de buraya yazalım. iki, dört, altı da buraya diyelim. altı tane bus desek beş yüz K'dan bunları satıyorum ben. üç M'de burası arkadaşlar. Şunları üç yüz K'dan hesaplayacağım. Çünkü bunları çöpe satıyoruz. Hadi bir M de buraya diyelim. on dört, on beş M yaptı arkadaşlar. on K'dan potları genelde satıyorum dokuz doksan dokuzdan. dört buçuk M de burası yapar arkadaşlar. dört nokta beş.
yirmi M yaptı. Şu iki buçuk M civarı gidiyor arkadaşlar. Çünkü bu setten dolayı çok para ediyor. Şunların tanesine de yedi yüz elli K diyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şunu çıkartalım gerçi. altı tane desek dört buçuk M de burası yapar. Toplamda yirmi yedi M para kasmış arkadaşlar. Ee, ne kadar sürede derseniz bir saat ile bir buçuk saat arası falan oldu. Yani güzel farm aslında. Sürekli farm atıyorum zaten bu aralar. Yani onu da şöyle gösterebilirim size. Yani kastıklarım bankada. elli iki tane bus olmuş. on beş tane bez. Bunların hepsini biriktiriyorum arkadaşlar. Yani şurada diğer itemlerimiz var. Şurada çitinlerim falan var arkadaşlar. Bunların da Opera G videoları gelir büyük bir ihtimalle. Şöyle yapalım, şunları alalım. Şimdi şu varyorları da şöyle sallayalım. Gerçi genelde çoğunluk olarak bize hep Warrior ve Asas atmış. Şunları da koyalım şöyle. Paramızı da bankaya bırakalım. Bu şelleri falan kıracağız arkadaşlar. Bunları da biriktiriyorum. Bakalım ne droplar alırız bunlardan da. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sıkılmamışsınızdır en önemlisi. Kanka yazmış. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum. Gerçekten destekleriniz benim için önemli. Sizin de istediğiniz slot olursa yorumlarda belirtin. Yani bir saatte, bir buçuk saatte yirmi yedi buçuk M'ye kastık. Ve film izleye izleye yaptım desem yeridir yani.
Ya çarı yavaş yavaş yapıyoruz. Eksikleri var mı deseniz var. Mesela Dex on altı küpeleri eksik veya Rogia, Ernik her neyse. İki parça çitini eksik. sekiz Glai'yi eksik. dokuz I B de olabilir. Judy üç olabilir şimdilik. Ya bunları hep alacağız arkadaşlar ama zamanla farmlaya farmlaya yapacağız yavaş yavaş. Yeni videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın arkadaşlar. Sizin de istediğiniz herhangi bir farm slotu varsa bunu da belirtin. Gerçi hepsini çekeceğim zaten. Ee, diğer bir hususta da şöyle bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi diğer çarımı satıyorum. Bu Jin olan karakterimi. Ya kafamda bir fiyat var ama tabii takipçilerden biri isterse daha uyguna verebilirim. Çarda ne var diye sorarsanız arkadaşlar üç tane seksen üç level çar var. Jin'in göğüslüğünü zaten basmıştık. Artı sekiz bir göğüslüğü. Komple mitri setleri çarım var arkadaşlar. üç çarın da var. Priest'in int seti de var. Warrior'ın da var. Ya dediğim gibi questleri falan var. Çarlar hazır. Account olarak vereceğim zaten. Ya güvencesi de benim. Bütün bilgilerini vereceğim çarın. İsteyen arkadaş olursa bana talebim yazması yeterli. Ondan sonra numaramı kendisiyle paylaşırım. Görüşmek üzere arkadaşlar.